Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Azerbaycan'dan Türkiye'ye para gönderme işlemlerinde hangi uygulamaları, hangi firmaları, hangi bankaları, hangi araçları kullanabiliriz? Bizim için en uygunu, en güvenilir, en hızlısı hangileri? Bunları göz atacağız. Öncelikle ekranda gördüğünüz 5-6 uygulama ve banka olmasına rağmen Azerbaycan'dan Türkiye'ye para gönderirken birçok imkan var. Ama biz her zaman her ülkede yaptığımız gibi en uygun, en güvenilir, en hızlı, bize en az masraf çıkartan ve güvenebileceğimiz firmaları, bankaları, şirketleri, uygulamaları koyduk yine. Öncelikle ilk başta arkadaşlar her zaman önereceğim Türkiye Cumhuriyetlerde etkin olan son 2-3 yıldır Turan var. Turan biliyorsunuz Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile başladı bu işe. Hedef Turan Birliği, Turan ülkeleriydi. Sonra Rusya'yı ve Gürcistan ekledi. Birkaç ülke daha eklemeye başladı. Çok iyi bir uygulama. Bu Türkiye Cumhuriyetlerde çok kullanılan, yani bankalara göre çok çok iyi uygun olan, anında işlem yapan. YouTube videonun altında benim referans numaramla üye olursanız ilk iki sefer ücretsiz, daha sonra %85 bankalara göre uygun gönderiyorsunuz. %100 Turan'ı öneriyorum. Option var ikinci sırada, yine bir Türk uygulaması. Bu da iddialı artık. Bütün dünyada iddialı. Özellikle Avrupa'da ve Türkiye Cumhuriyetleri işte yavaş yavaş açılmaya başladı. Sonra Papara var biliyorsunuz, Türkiye'de 13-18 yaş arası gençlerin çok tercih ettiği. Western Union var ama bankalar ve kurumlar aracılığıyla var. Azerbaycan'ın Kapital Bankı var ve yerel bankalar. Şimdi bizim paramız çok mesela 3-4 bin banat ve üzeri ise, Azerbaycan banatı ve üzeri ise biz ne diyoruz her zaman? Bankalarla daha çok böyle güvenebileceğimiz, mesela Azerbaycan'da işlem yapan Türk bankaları, Türkiye Cumhuriyeti bankaları da varsa onlarla, Turan'la olabilir, işte Kapital Bank'la olabilir. Kapital Bank'tan Western Union'da kullanabilirsiniz. Western Union gördüğünüz şubelerden de gönderebilirsiniz. Ama biliyorsunuz Western Union fiziki para gönderimlerinde çok uygun olmuyor ama güvenilir. Kapital Bank, diğer Azerbaycan bankaları, Türkiye'de Türk bankalarına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özel ve devlet bankalarının şubeleri Azerbaycan'da, bunlar etkili olabilir. Ama benim gördüğüm, şunu söylüyorum, Azerbaycan'da benim gördüğüm Turan, Türk devletlerinde olduğu gibi çok etkili ve çok kullanılıyor. %90 Turan'ı öneririm. %10 da bankaları, Azerbaycan bankalarını ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bankalarını ya da özel bankalarını öneririm. Linkleri Turan, Option ve diğer bütün ekranda gördüğünüz uygulama banka sistemlerin linklerini, referans linklerini bırakacağım. Benim referansıma üye olursanız ya da herhangi bir referansla üye olursanız biliyorsunuz ücretsiz gönderim ve daha sonraki gönderimlerde uygun gönderimler var. Videoyu burada tamamlayalım. Sorularınızı YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.